Vay canına. Bunlar da ne böyle? Bir sürü adalar var. Ben? <gasps> Yoksa, yoksa biz zengin mi olduk? Zengin kraliçe olmuşum galiba. Aa Enes selam, hoş geldin. Bebek Sonic sen de hoş geldin. Kerem komiser sen de hoş geldin. Ha? Ne oluyor? Bebek Sonic, kız bebek Sonic ne yapıyorsun? Dur dur dursana. Ne yapıyorsun sen ya?
<laughs> İşte artık ikimiz zenginiz.
Sen manyak mısın ya? Niye onları aşağı attın?
Biz daha zengin olalım diye Beyca'yla bak sen ve ben bütün her şey bize kaldı. Kraliçe bir, kraliçe iki.
Ben var ya seni aşağı atmaz mıyım? Gel buraya.
Bizimle duy. Lütfen ben aşağıda sen, sana bir şey söyleyeceğim. Onu söylemem.
Sır mı? Ne sırrı ya? Ne sırrı? Söyle çabuk söyle.
Söyleme. Bana ne söylemeyeceğim. Yoksa ben aşağı taşıyım.
Uf, çatlayacağım ya. Merak ettim. Neyle alakalı peki? Sen niye Enes'i Kerem komiseri bebek Sonic'i aşağı attın ki? Ben onu anlayamadım hala.
Ya diyorum ya sana bütün paralar ve bütün adadaki sandıkların içindeki paralar bizim olacak.
Oo, demek adaların içinde sandıklar ve sandıkların içinde de paralar var. Oo, şu adaya gidelim mi ilk? Bu ada bayağı güzel gözüküyor. Lütfen şuraya gidelim.
Tamam yardım et de blok kırıyoruz. En son seni çok güzel bir adaya götüreceğim. Ve orada sırrımı öğreneceksin.
Ya ne sırrıymış bu böyle ya. Vallahi çatlayacağım şimdi. Bazen böyle var ya, seni böyle aşağı atasım geliyor.
Atarsan sırrı öğrenemezsin canım.
Tamam canım, öğrenemeyeyim.
Hızlı olmalıyız. Hızlı olmazsak sandıkları alamayız. Hadi hadi seni bekleyeceğiz kardeşim.
Bak ya, bu nasıl zengin bir kız ya, böyle kardeşim kardeşim. Hiç yakışmıyor ağzına kız bebek Sonic.
E o zaman bu nasıl bir yavaşlık ya? Aşkı toşkum.
<laughs> Seni şuraya itsem ya. Aa, kendisi uçtu.
Hoppala nasıl geldim ama.
Dur kafana atlayacağım, bekle orada. Hop, tüh ya, çekildi.
Berca ya kafam atlarsa dümdüz bir şey oluyor.
<laughs> Zaten o yüzden atlayacaktım. Kır kır kır, aferin çalış köle.
Bak sen de kraliçesin. Ben de kraliçeyim. İkimiz de kıracağız. Allah Allah ben köle miyim?
Sen köle falan değilsin de sen gıcıksın gıcık. Gittin herkesi aşağı attın. İkimiz kaldık yine. Sen de yine ben seninle baş başa kaldım ya. Ben seninle baş başa kalmak istemiyordum ki. Ne güzel Enes vardı orada. Bebek Sonic vardı. Ben onlarla konuşacaktım.
Yok bekle bekle sen bütün her şey de bizim olacak.
Başlayacağım şimdi senin hazinene ya. Neyse arkadaşlar, ben kız bebek Sonic'le daha fazla muhatap olmayacağım. Gideceğim. Şuradaki adaya gidelim. Çok merak ettim orayı. <gasps> Şu tavuklara bakın. Aa, onlar domuz mu? Ha? Vay be. Ay çok merak ettim. Hadi hadi birazcık hızlı olalım. Vallahi çatlayacağım şimdi. Hemen şu adaya Gidelim. Bu arada sandıklarda neler var neler çıkacak aşırı merak ediyorum. İnşallah böyle bir sürü şeker çıkar. Baksanıza burası şeker adası gibi çünkü. Sonra o şekerleri ben alırım, kız bebek Sonic'e vermem. <laughs> Süper olur. Hadi kız bebek Sonic, blok verir misin bana birazcık?
Tabii ki de. Bekle birazcık daha kırayım da fazla bloğumuz olsun.
İyi ya, ben bunlarla giderim herhalde karşıya kadar. Hop şurada şöyle tutunalım. Dur bekle, yaklaşma bana, aşağı düşerim. Bak aşağı düşersem sen burada tek kalırsın. Sonra burada sana canavarlar saldırır.
Hop geçiyorum işte geçtim.
Hı? Ne yaptı öyle ya? O nasıl geçti oraya? Vallahi hiçbir şey anlamadım.
Vay merhaba domuzcuk.
Aa, bu domuz sana <laughs> benziyor. Baksana sana benziyor sana.
Ya bize biraz dur öyle aniden vurma, korkuyorum düşeceğim diye.
Elim çarptı ya, ne yapayım? <gasps> Araba mı? Araba çıktı. Nasıl yani? Bir dakika bir dakika. Bu gerçek mi? Nereye koyacağım? Şuraya koyabilir miyim? Hı? Aha, gerçekten de bir araba. Kız bebek Sonic, dur dur kullanmaya çalışacağım. Bakayım çalışıyor mu acaba? Aa, çalışmıyor. Benzini yok ya. Ne yapacağız?
Tamam tamam sorun yok. Benzin buluyoruz birazdan başka adalarda. En sonunda gelir arabayı alır, arabayla gideriz buradan.
Arabayla nereye gideceğiz ya? Adalar var burada. Araba yolu yok ki.
Tamam arabayı alır götürürüz.
<laughs> Neyse ya, tamam, ne yapıyorsan yap. Ne yaparız bir şeyler. Gel bakalım başka. Burada ne var? Aa, para var, para para buldum.
Diyorum ya sana işte. Her adada para var para.
Oo, e bu süpermiş. O zaman gel şuraya doğru ilerleyelim. Şuradan şöyle geçeriz. Ne dersin?
Tamam ben de zaten yeterince blok var. Demin bir sürü kırdım.
Evet, onu <laughs> gördüm. Onu gördüm yani. Bir sürü kırdın burada. <laughs> Baksanıza arkadaşlar, burayı kemirmiş resmen. Hadi hadi. Daha hızlı daha hızlı daha hızlı.
Allah! Allah başkası düşüyorum ne?
<laughs> Tutunabildin mi bari?
İyiyim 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 iyiyim. Buradayım ben abla buradayım.
Neredesin, göremiyorum ki. Ha? Sen nerede oraya çıktın be? E oraya nasıl gittin?
Uçtum zıplayarak geldim.
İyi de benim hiç bloğum yok ki. Dur bekle, şuradan blok kırıp kendime yol yapayım. Vallahi anlamadım, sen nasıl bir anda oraya uçuyorsun, şu karşıya zıplıyorsun. Hiçbir şey anlamadım. Ama geliyorum, merak etme. Hemencik şöyle bloklarımı çevireyim. Aa, bu arada üstüme bakın arkadaşlar. Deminkini üstüme <laughs> geçirmiştim. Çok tatlı olmuş. Gerçekten ben bu adayı çok sevdim ya. Keşke şeker de çıksaydı sandığın içinden. Bu şeker, bir sürü şeker yerdik. Bakayım şöyle şuradan da yukarı çıkarsak. İşte hop geldim. Hop bidik. İşte geldim. Oo, kız bebek Sonic bayağı hızlı. Baksanıza arkadaşlar. Hemencik buraya merdivenli yol yapmış.
Gel Berca abla gel. Burada Steve var bize saldıracak galiba.
Geliyorum geliyorum. Steve'in burada ne işi var ya? Hop işte geldim. Bakalım burada ne varmış?
Ha, Steve bize bir şey verecek.
Merhaba Steve. Bakalım ne var? on, yirmi, otuz. Ee, bu kadar mı? Bu adadan çok para çıkmadı.
Ee, burada bir şey var, bu ne?
Bakalım. Hmm, ya, ben bu adayı pek sevmedim ama yine de alayım. Belki lazım olur. Aa, et. <laughs> Etleri ben aldım.
Berca abla ne olur ne olur. Bokunu yiyeyim, bana da vermişsin.
O nasıl laf ya? Kız bebek Sonic sen iyice e, terbiyesiz oldun he.
Yani şey diyorum ya. Aa, her şeyini yaparım yani. Her şeyini yaparım, yeter ki et ver.
<laughs> Tamam al al bir, iki, üç, dört. Dört tane yeter ya yeter. Adam ona çok bile.
<laughs> Tamam, dur tanıyayım. Hmm, oh, ne güzelmiş bunun tadışı ya.
Tadısı. Kız bebek Sonic'in Türkçesi de A iki Türkçe.
Berca abla bir şey diyeceğim. Hangi adaya gideceğiz şimdi?
Hmm, hangi adaya gideceğiz bakalım. Aslında şu karşıdaki o lava bak. Lavda aslında gidip lavda birazcık ısınsak mı ya? Hava biraz serin gibi.
Öyle öyle gidelim gidelim, hangisine gidelim?
İşte gidelim fark etmez. Gel yine onunla da bizim yolumuzdan inelim. Aslında şu var ya buz adası da çok iyi duruyor ha. Buz adasına da gidebiliriz. Gel koş. İlk önce bir aşağı inelim bakalım. Buza gidelim ya olmadı. Baksana buz adası bayağı büyük. Bayağı hem de. Bir de şurada su adası var. Su adası da bayağı büyük.
Tamam, hangisine yol yapayım?
Ya kız büyük sen yap işte fark etmez.
Tamam o zaman bu adasına yapıyorum. Hop hop hopidik hopidik. Hop bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, on bir, on iki, on beş, on bir, on iki, on beş. Allah gitti benim şey şey şeyi.
<laughs> Unuttu ya. Hoppa! İşte zıpladım ve geldim. Vay be burası ne güzelmiş. Aa bir şey diyeceğim. Bu adam bize saldırmasın.
Berca abla korkuyorum, bu çok kocaman. Ha sana.
Ne yaptın? Ya sen manyak mısın ya? Canına mı susadın? Niye adama vuruyorsun? Hop hop hop. Eyvah aşağı atmalı mıyız acaba? Ya atarsak ada patlarsa?
Öyle patlıyor mu? Ne oluyor? Patlıyor mu?
<laughs> Patlıyor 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 kız bebek patlıyor.
Ana! Ne ne ne? Ne ne?
<laughs> Şaka yaptım. Şaka. <laughs> Şaka yaptım gel gel. Vay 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 vay. Şu sandığa bak. Vay be baya bir şey çıktı. Ha, bunlar ne ya? Bir dakika burada görünmez bir şey var. Bunlarda bence farklı şeyler var. Bakalım kız bebek Sonic'te. Ha? Ah bir şey oldu. O neydi be?
Vay be! Ne yaptın Berca abla öyle?
Bilmiyorum ki. Dur bakayım bu ne? Bunlar ne? Ee, bunlar hiçbir şey yaramıyor. Bir de şunu deneyelim bakalım bu ne işe yarıyor. Hoppala. Ay iyi misin?
Önemli anne. Berca abla ne yaptın bana?
Dur bir de şunu deneyeceğim. Bu neymiş? Oo! <laughs> Bak bak ne geldi bana? Buz buz geldi buz. E bu çok iyiymiş. Hop bir tane daha şöyle vurayım.
Ya Berca abla duyar mısın? Bak yol yapmam görüşün.
Yapma bana ne? Ben sanki yol yapmayı bilmiyorum.
Ya Berca abla lütfen yapma ya.
Niye attın Enes'i aşağı? Oh, olsun olsun.
Berca abla tamam tamam bir daha yapacağım. Valla kimseye şey yapmayacağım.
<laughs> Bir şey diyeceğim. Şurada T N T adası var. Yakınken T N T'ye gidelim mi? Ne dersin?
Oluyor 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 mükemmel oluyor. Hemencik yol yapıyorum.
Yap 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 yap. Şöyle kız bey yükselene vurma işi. Hop aşağı düşürme işi. <laughs>
Ya Berca abla! Düşüyor hemen aşağı. Düşersem ben gideyim öleyim sonra.
Tamam ya tamam, ajitasyon yapmam. Bakayım yaklaştın mı? Tamam ya gidersin herhalde.
Allah! Ya ne yaptın ya? Ölüyordum az kalsın.
<laughs> Bakayım benim şöyle birkaç bloğum vardı. Şuraya blokları koyayım da. Aa teşekkür ederim.
Bak ben seni düşünüyorum, sana su koyuyorum, sen beni aşağı itiyorsun.
Ama kendin hak ettin yani. Enes'leri aşağı atmasaydın sen de. Bu ne? Eyvah bir şey diyeceğim. Bir dakika şuraya bir yol yapar mısın kız bebek Sonic?
Tamam yapayım. Nereye doğru?
Şuraya şuraya şu adaya doğru yapabilirsin.
Niye, ne yapacaksın? T N T'leri mi patlatacaksın?
Yok kız niye T N T'leri patlatayım? Nasıl tahmin etti ya? Kız bebek Sonic ne yapıyorsun?
Patlat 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 patlat. Şiş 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 patlama şiş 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 hep şişir hep şişir. Patlamasınlar patlamasınlar.
Ya manyak ya kafayı yedi. <laughs> Tamam tamam patlatmayacağım. Gel kız bebek Sonic. Tamam gelir misin şuraya, patlatmayacağım ya.
Bizimle patlatmayacaksın değil mi? Yoksa oyunumuz çeker bak.
Tamam tamam söz patlatmayacağım. <laughs> Bam!
Anam ne oluyor, patlıyor muyuz?
<laughs> Ya gitti T N T adama da vurdu ya. Allah'ım yarabbim ya. Eyvah. Oo, ne oldu? Bak adamdan bir şeyler düştü ha. Vallahi iyi bir sürü T N T M N T bir şeyler düştü buraya. Demir memir düşmüş.
Oo iyi iyi. Tamam tamam topladık hepsini. Gidelim artık buradan, ben bu adadan çok korktum.
Tamam hadi gel gidelim, yol yapalım da şuraya öyle gidelim. Yoksa nasıl gideceğiz? Hatta şöyle T N T'lerden yol yapayım arkadaşlar. Şimdi şöyle kendime bir yol yapacağım ve buradan gideceğim. Kız bebek Sonic burada kalsın, onu patlatacağım burada.
<laughs> Hadi daha hızlı daha hızlı.
<laughs> Kendine yol yapmış bile. Bakayım burası su adasına çıkıyor. Hemen şöyle yukarıya doğru çık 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 çık. Biraz daha hızlı daha hızlı daha hızlı daha hızlı. Huh, yoruldum vallahi ya. Su adası ne kadar yukarıdaymış. Çık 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 çık. Vallahi çık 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 bitmiyor. Birazcık da T N T koyacağız mecbur. Şöyle çık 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 çık. Bitti mi? Heh. Hayır! Hayır! Sen kaşındın. Gel gel buraya gel. Ay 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 ay.
<laughs> Kendi yaktı. <laughs> Nasıl kendi yaktı? Ana ana.
<laughs> Gel gel sen buraya.
Ana. Ana. Tamam yanmadım ya.
<laughs> Sen var ya sen birazdan sen benim önüme elime düşeceksin he.
Atamıyor ki, atamıyor ki.
Bak ya arkadaşlar nasıl sinir ediyor beni. Hop! Ah ya alamadım ya. Neyse scroll'um gitmesin de. Hop al sana. Vallahi atamıyoruz. Baksana kız bebek Sonic, burada balıklar var. Çok tatlılar.
Ana balık tutuyor. Ana anam anam anam.
<laughs> <laughs> Tut tut sen balığı tut tut tut, balıklar tut.
<laughs> Aşağı düşmüyorum ki, oltan balıkları tutuyor ya. Seni de tutayım mı?
<laughs> Bak ya. Sen iyice şımardın ha. Dur bakayım. Şöyle şurada seni yakabiliyor muyum?
Berca abla tamam yeter bu kadar. Lütfen beni yakmaya uğraşma. Hadi gidelim.
Hadi gel şu lav odasına gidelim. Lava baksana. Bayağı enteresan duruyor. Çok da merak ettim. Lavda ne var acaba? Zaten lavda son oda herhalde. Hadi kız bebek lava yol yap da gidelim.
Emrin olur Berca abla. Hemencik yapıyorum.
Hala balık tutuyor. Ben diyorum lav, bu hala balık tutuyor. Ben iyisi ne yapayım arkadaşlar? Kız bebek şöyle bir tane yakayım.
Aa! Berca abla yanacağım. Patlayacağım. Allah Allah Allah.
<laughs> Eyvah! Eyvah! Balıklar gitti. Şöyle şuraya bir tane daha patlatayım o zaman.
Allah geliyor geliyor geliyor. Bum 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 patlı patlı patlı. Ayşe hocam atıyor atıyor.
Olur, onu da patlatırım. <laughs> Onu da patlattık valla. Bir de çok komik patlıyor. Kız bebek T N T koyuyorsun da ben şimdi bunu da yakarsam bu da patlar. Bunu yakarsam bu da patlar.
Berca abla yapma, ben patat diye koymamıştım. Önüme engel olsun diye koy. Aa!
<laughs> Manyak ya, delirdi. Durun şöyle hmm, buradan nasıl gidebiliriz? Şöyle bir yol yapabilirim. Hopidik hopidik. Şuradan şöyle arkadaşlar kenara bir tane yol yapacağım. Ve artık buradan kaçacağım, gideceğim. Bak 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 bak. Oltayla beni tutmaya çalışıyor aklınca. Gel sen gel. Sen gel gel. Aşağı inmeyecek misin sen? Dur bakayım benim neyim var? Aa bu ne, mızrak mı? Heh, sen şimdi mızrağı hak ettin. E bu mızrak değilmiş. Bu ne işe yarıyor bilmiyorum ki. Hop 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 gel bakayım buraya. Al sana al sana al sana.
Tata ölçü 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 ölçü. Ölçü çekmiyorum da çekmiyorum. Bir daha çekmiyorum. Çekmiyorum. Berca abla yapma. Berca abla yapma. Vallahi öleceğim. Vallahi öleceğim.
Bak hala da çekiyorsun beni sen. Kız büyüksün. Vallahi kaşınıyorsun. Gel bakayım buraya. Gel bakayım. Al sana al sana al sana.
Eee aç şunu aç şunu. Ana ana.
<laughs> Nasıl? Allah. Vallahi bu sefer öldü. Vallahi hak ettin kız büyüksün. <laughs> Nasıl aşağı uçtu pıt diye. Aşağı pıt diye uçuverdi, öldü. <laughs> Hak etti ama gerçekten hak etti arkadaşlar. Şöyle hemencik lava doğru gideyim de. Zaten burası da bizim son adamız. Kız bebek sonic gelmeden şöyle yap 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 yap. Hadi ya hadi. Hayır eyvah, Allah sopası yoktur derler. <laughs> Olamaz.
He Berca abla neredesin? Aşağıdasın, göremiyorum seni.
Buradayım buradayım geldim ya. Vallahi seni aşağı attım, öyle seni <laughs> öldürmeye çalıştım ya. O yüzden öldüm diye düşünüyorum. Hop geldim ve beni patlatamadın. Eyvah ay lav varmış, görmedim. Uf yandım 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 yandım. Şu scroll'ları alalım bakalım bunlar ne işe yarıyor. Şöyle kız bebek bırakmadan hemencik aldım. Oh şu T N T'leri de alayım. Bu ne işe yarıyor? Şu kılıcı da alayım. Kız bebek hiçbir şey bırakmayayım. Şöyle şunları da aşağı atalım. Oh hepsi benim oldu. Bakayım burada da para varmış. Para değil de şöyle birazcık kız bebek korkutalım. Hop.
Allah Ne oldu ne? Ne oldu ne ne?
<laughs> Bu ne işe yarıyor? Kız bebek Sonic bu ne işe yarıyor? Bir bakar mısın?
Bakayım o neymiş canım? Oğlum ne ne? Ana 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 ana.
<laughs> Tamam tamam yapmıyorum, bir şey yapmıyorum. Bakayım başka ne varmış? Bunları denedik mi biz ya? Ha bu deminki scroll. Bir de şunları deneyeceğim. Ha şunları denememişim. Bunlar ne işe yarıyor? He? Ne oluyor be? Bir şey oldu. Bir dakika tekrar deneyeceğim şöyle dost. <gasps> Arkadaşlar şuna bakın. Ateş atıyorum ateş. Bu ne işe? Uf şuna bakın. Vay be. Bayağı iyiymiş bunlar. Ay! Eyvah. Gerçekten yakıyormuş. Bayağı bayağı iyiymiş.
Berca abla sen ne oldu sana? Sen neler yapıyorsun?
Ben de anlamadım ki vallahi bir şeyler yapıyorum ama ister misin? Al sen de dene istersen. Bir tane attım, bir tane de şuraya attım. Önüme gel, önümde.
Neydi önünde? Aşağıda mı?
Evet evet orada. Hah bak aldın işte.
Vay! Bak bak bana bak bana bak bana bak.
Bir tane atmıştım. Al bir iki tane daha atayım şöyle. Hop attım birkaç tane daha.
Bak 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 bak. Bana bak şimdi hop bana. Nasıldım ama havalı mı?
Oo çok havalıydın. Çok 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 havalıydın. Şöyle bir tane de T N T koyayım şuraya. Bir tane de şöyle T N T'yi yakayım.
Berca abla! Berca abla patlayacağız. Berca abla ne yaptın Berca abla? Vallahi öleceğiz bu sefer.
<laughs> Eyvah! Arkadaşlar. Oh tamam durdu. Bir an hepsi patlayacak sandım. Çok korktum.
Allah ya yine öldüm.
<laughs> Yine ölmüş ya. Kıyamam ya. Keşke bir tane kanat falan çıksaydı da şöyle uça uça kaçardık buradan ya. Çok iyi olurdu. Bir de son kez şöyle arkadaşlar şunları bir üstüme geçireceğim. Bunlar ne işe yarıyor çok ama çok merak ettim. Bu ne? Pantolon mu? Hangisi daha iyi? İkisi de aynı gibi. Şu dizlikli gibi. Bir de şöyle bir şeyim var. Bu neymiş? Bunu deneyeyim. Of. <gasps> Eyvah! Bu buz atıyor galiba da. Kız bebek Sonic ne yaptın? Eyvah arkadaşlar oyunumu çekebilir. Sizleri çok ama çok seviyorum. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kocaman öpüyorum sizleri canım ailem. Hepinizi çok seviyorum. <laughs> Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.